Temel'le Kayserili aynı trende yolculuk yapmaktadırlar. Bir süre sonra Kayserili pastırmasını ekmeğini çıkartıp yer, Temel'e ikram teklifinde bulunmaz. Biraz sonra bu defa Temel kızarmış hamsisiyle ekmeğini çıkartır ve yemeğe koyulur. O da yol arkadaşına buyur demediği gibi yediği hamsilerin kafasını karşısındakinin dikkatini çekecek şekilde açtığı temiz bir kağıda özenle yerleştirir. Kayserili dayanamayıp sorar. Hamsilerin kafalarını çöpe atmıyorsun da niye ayırıyorsun? Temel, hemşerim, hamsi kafası ilaçtır. İstanbul'da büyük para ediyor der. Kayserili, neye iyi gelir ki? Diye sorunca Temel, yiyenlerin aklını artırır, kafasını daha iyi çalıştırır. Tam da Kayserili'nin ilgi duyduğu bir şey. Merakını yenemez ve bir tane ver bakalım der. Temel, her bir hamsi kafası bir liradır deyince Kayserili, nasıl olur? Hamsinin kilosunu o paraya veriyorlar dese de Temel ısrar eder. Bunun kafayı çalıştıran değerli bir ilaç olduğunu söyledik ya, bunun İstanbul'da çok müşterisi var dedik ya. Kayserili kafa çalıştırıcı ilaçtan vazgeçme niyetinde değildir. Bir lirayı verir ve bir tane hamsi kafası alıp yer. Kendisinde bir değişiklik hissetmeyince bir tane daha alır. Bir tane, bir tane daha derken, beşinciyi de yedikten sonra şüphelenir. Yahu bir farklılık göremiyorum, sen beni kandırdın mı yoksa? Deyince Temel der ki, bak işte hemşerim de kafan yeni yeni çalışmaya başladı bile.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.